Sağ olun, nasılsın? Hayırlı bayramlar.
Evet. Bayramımız mübarek olsun.
Hüseyin ayakkabılarını daha gel oradan. Ver, hemen burada. Al sen yine onu. Ver bana. Tamam siz gidin hadi gelin. Gel.
Görüşürüz Hacı abi.
Ya Rabbi Resulullah Efendimizin o güzel Peygamberimizin şefaatlerine bizlere nail eyle. Yarın yevmi kıyamette onun livail hamd sancı altında toplanmayı nasip eyle. Selavatla çıkardığımız bu kardeşlerimizi selavatın sırrına mazhar eyle. Sünnet-i seniyeye hayatımızı adapte etmeyi, onu o güzel hayat gibi yaşamayı bizlere nasip eyle. Ailemizden, Osmanlı'mızdan, akraba tarikatımızdan, muhanelerimizden, buraya gelen kardeşlerimizin, gelemeyen kardeş ve bacılarımızın ahiret ve küçük yakınlarının ruhlarını, hayatta olanların ruhaniyetlerini haberdar eyle. Adem Aleyhisselam'dan günümüze gelinceye kadar nesiller kesilmiş, kabirler kapanmış, zerre kadar imanla geçmiş mümin meftalarında ruhlarını haberdar eyle. Hasta olan kardeşlerimizin, bacılarımızın ruhaniyetlerini haberdar eyle. Şafi ismi şerifin hürmetine şifa bulmalar nasip eyle. İtikaftaki kardeşlerimizin ruhaniyetlerini haberdar eyle. Ya Rabbi itikaflarını mübarek eyle. Senin rızana uygun olarak bundan sonraki hayatlarını devam etmeler nasip eyle. Onları da bizleri de affeyle. Amin. Estağfurullah. Estağfurullah.
Gülme gülme ağla gönül, derdin dahi çoktur senin.
Haydi.
Gülme gülme ağla gönül, derdin dahi çoktur senin. Gülme gülme ağla gönül.
Allah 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 Allah.
Seni hep sevdim Resulü, Dilimin kopan gülü, susturma gökten bülbülü, öttün Resul diye diye, susturma gökten bülbülü, öttün Resul diye diye, Ya Muhammed diye diye.
Tabii. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. İlahi ente maksusu ve rızaike matlubu ya Hazreti Allah. Celle şanuhu. Mabudumuz sensin, maksadımız da ancak seni zikretmektir. Bizleri zikrinden ayırma ya Rabbi. Bu halkadan koparma ya Rabbi. Bu itikaflardan, bu arkadaşlardan koparma ya Rabbi. Koparmak isteyen nefise şeytana, onun yandaşlarına da fırsat verme ya Rabbi. Hay Allah, hu Allah, hak Allah. Evet kardeşlerim, her sene hemen hemen Baba Hakk'a yürüdükten sonra iki bin dörtten beri dergahımızda Rabbil Alemin itikaf nasip etti. Hep bütün kardeşlerim, sizlere de inşallah nasip eder. İtikaf bir kabir. Her sene söylediğim gibi yine söyleyeyim. İçerideki dışarıdakini duyar ama dışarıdaki içeridekini ne görür ne de duyar. Kabrin provası. Evet, giren arkadaşlar gördü. Karanlık bir yerde Rabbisiyle baş başa kendisine veren evrad-ı şerifle uğraşan Allah'ın katında yanında olan bir beni Adem insan. Ne söylerse Rabbil Alemin kendisini duyduğu halde, şah damarından daha yakın olduğu halde ne söylerse Allah Teala söyle kulum. Lebbeyk dedikçe o da söyle kulum diye ona hemen icabet eder. Bu kardeşlerimiz Allah razı olsun. on gün, on bir gece içeride kaldılar. Şimdi şöyle kısa başlarından geçen manevi şeylerden bahsetsinler. E, tabi herkesin her şeyi görecek diye bir şey de yok. Geçen sene gördünüz Hanifi kardeşimiz o yaşadığı aşk iklimini anlatırken secdede saatlerce durmuşum, uyuşmuşum dedi. Yani herkesin hali farklıdır. Bazısı bazı farklı şeyler görür, bazısı daha uzun görür, bazısı daha kısa görür. Yani bu görüntüyle ilgili asıl oranın amacı hep söyledik. Ne? Araya girince dua etmek. Dua. Ettiniz mi? Elhamdülillah hangisine sorduysak hepsi de gözyaşlarıyla dua ettiklerini söylediler. Allah'ın dualarını kabul eylesin. İnşallah. Evet. E, buyur. E, ne yaşadın? Şöyle kısadan bir inşallah anlat. Arkadaşlar da istifade etsin. Buyur.
Öncelikle Hacı abiden ve Abdullah babamdan Allah razı olsun. Ee, bize yine bir itikaf nasip oldu. Onların kontrolü altında yine bir itikafa girmek. Allah-u Teala bize aciz ane günde yetmiş bin defa kendini zikrettirmek, yüz bin defa Kendini zikrettirmeyi nasip etti. Allah'a çok şükürler olsun. Öncelikle buradaki arkadaşlar herkese tek tek dua ettik. Ve de girdiğimizde birinci gün girdik. Muammer abi bizi soktuğunda itikafa derse başladığında Hacı Abdullah babam hoş geldin dedi. Ve de onların orada makamı var. Geçti yerine. Üç gün yetmiş bin tevhid çektik. Üçüncü günün sonunda üçüncü gün bekledim. Peygamber Efendimiz teşvik eder mi diye. Biraz hayızlandım. Abdullah babam gelip bekle evladım. Gelecek. Ve de şöyle bir ses içinden bir saat kala. Evladım Abdullah, Ebu Bekir ve Ömer'i de alalım. Hadi gidelim dedi. Peygamber Efendimiz'in teşvik ettiklerini ve içerini yeşil bir nur attı. Ve de yine dördüncü gün Abdullah babama Muammer abi bazı şeyler sormamı söyledi. İşte virüs hakkında. Virüsün nereden geldiğini, virüs İngiltere Yahudilerinin ve de Çin'de üretilip kalkınacak ülkelerin ekonomilerini bozmak için havayla, su ile, ajanlarıyla bu ülkelere yaydıklarını ve aşı sattıklarını, yani bu para kendilerine bağlamak için kazanç temin ettiklerini söyledi. Ve de yine babama şöyle bir şey dediğinde işte zakirler ve de şeyler hakkında, dervişler hakkında ve de Türkiye'miz hakkında Abdullah Baba şöyle dedi. Evladım, Abdullah alıp Abdullah satıyorlar. Ticaretine bozmuşlar bu işin. Dedi ki sen köylüsün. Kavun teveni bilir misin kelek? Kavun tevek. Tevekte bazı dedi acı kelek olur. Biz zamanında bunları tevemizde acılarını almıştık. Ama bunlar tevekten kopmuşlar, büyümüşler, kendilerini olmuş zannetmişler. Ama olamamışlar, işleri acı olmuş, acı. Bunlar kavun görünümlü kelek. Tevekten kopmuş olanlar. Ama bizim tevemize bağlı olanlar ise aşk ile yanan, güneşte olan kavun içi su. Su olur, tatlı olur. Çok tatlı olur. Evladım, bunlara da herkes imrenir dedi yani. Bizim tevemizde yetişenler böyle. Ağzın sulandı değil mi dedi hatta da bana. Ve de dervişler hakkında pandemiden dolayı biraz gevşeklik olduğunu ama dervişlerin bizim dergahımıza gelenlerin ve zikrimizde bulunanların onların hepsine sahip çıkacak, çık, çıkacağını, onların bize sadece namaz kılıp evratlarını çekip büyük günah işlemedikleri müddetçe onlara sahip çıkacağını, bilhassa Abdullah babam ben sözünün eriyim, onları mahşere alada Kevser hakkı havzunun başına götüreceğim diyor. Hatta da bir delil olarak da dergahımıza gelip de zikirde bulunan kişinin ve de hakka yürüyüp de ona da sahip çıktığını delil olarak ismini vermiyorum, gösterdiğini ve de buna da hakkını helal et evladım deyip böyle bir helallaşma, bak buna bile sahip çıkıyoruz. Dergahımıza gelenlere bile sahip çıkıyoruz. Ahir zaman iman kurtarma zamanı diyor. Yemin edeniniz var, yalan söyleyeniniz var ama farkına varıyor, sigara içiyor ama farkına geliyor, zikire geliyor, tövbe ediyor. Allah tövbeleri kabul eder diyor. Ve de bir de yine bir gün bu Mekkeli'yi gördüm.
Bu da diyor bizim Muammer'in diyor Hütüt bülbülü, yani hütüt kuşu diyor. Sultan Süleyman'ın diyor postası vardı diyor. Bu da diyor Muammer'in diyor postası işte diyor, gülüyor. Ve de yine dervişleri tek tek gördüm orada. Onlara tek tek dua ettim. Yine Türkiye'miz hakkında karıştırmak istedikleri ve de silahlandırma ve provokatörleri sokak çatışması haline getirmek istediklerini gördüm. Yine e, insanların köylere meylettiğini, köylerde uğraştığını, oralara yer yapıyorlar. Yine böyle bir de fuhşatın ve de internet ortamının daha yaygın olduğunu, daha ahlak bozucu işlerin olacağını gördüm. Ve de yine Muammer abinin sorduğunda bir perde açarlar, oradan on sekiz bin alemi seyrettirirler dediğimde baba diyor ki, Muammer'in perdesini biz açtık evladım. Biz açtığımız için seyretti. Üstad açar insanın perdesini diyor. Yani diyeceklerim yine bir Peygamber Efendimizin yüzünü gördüm dediğimde şüpheye düştüğümde bir de oradan direkt Medine'ye. Medine'de bunlar oturduğu, Peygamber Efendimizin oturduğu yüksek bir yer var. Oradan şüphelendiğim için şöyle dedi. Vardım, hüzünlendim biraz. Bak sağ tarafında oturan perde yok. Yani bir şeffaf cam gibi ama yumuşak. Yani puslu. Yani ama bak bu yanında oturan Ebu Bekir Sıddık sağ tarafında, bu da Hazreti Ömer dedi. Şüphelenme. Yani şüphe geldiği için bir de kendi cemali olarak perdeli bir yerden yine gördüm. Hacı Abdullah babamdan ve Muammer abimden Allah razı olsun. Amin. Şu anda aklımda kalanlar bu kadar.
Allah razı olsun. Allah hayırlı mübarek eylesin inşallah. Cemali kardeşimizden.
Cenab-ı Allah Abdullah babamızdan, Hacı abimizden razı olsun.
Amin.
Bizlere böyle güzellikleri yaşayabilmemizi nasip ettiler. Bizlerle uğraştılar, ilgilendiler. Rabbim hepsinden razı olsun. Rabbim rızasına uygun işler yapabilmemizi nasip etsin.
Amin.
Abdullah babamıza layıkıyla derviş olabilmeyi nasip etsin. Cenab-ı Allah nasip etti. Hacı abimiz itikafa girmemize vesile oldu. Allah razı olsun. İşte elimizden, dilimizin döndüğü kadar Rabbimizi zikretmeye çalıştık. Rabbim inşallah kabul eder. <clears throat> Zayıfız tabii ki. İnşallah kabul olur yani.
İnşallah.
Dilimizin döndüğü kadar derviş kardeşlerimiz bizden dua istemişti. Hepsini yani hepsini dua ettik. İsim isim tek tek saydık. İsmi aklımıza gelmeyen kardeşlerimizi de hepsini derviş kardeşlerimize, derviş bacılarımıza, karşıdaki olanlara, dünya üzerindeki bütün derviş kardeşlerimize dua ettik. Etmeye çalıştık dilimizin döndüğü kadar. Derviş kardeşlerimiz sıkıntıları vardı. Hepsini Rabbimize müracaat ettik. Ya derviş kardeşlerimiz sıkıntıları, borçlu olanlar var, hasta olanlar var, sıkıntıları olanlar gideriver dedik. Duamızı ettik. İnşallah kabul olur Rabbimiz. Ona açılan elleri boş çevirmez inşallah. İşte <clears throat> girdik. İkinci gün oldu. İşte yirmi üçüncü herhalde. Çarşamba, e, Salı günü on buçukta işte biraz yorulduk. Dersimizi çektik. Bitiremedik de. Bir buçuk saat bir yatalım dedik işte on ikiye kadar. Böyle saati kurdum. Bir çarşamba gecesi herhalde böyle bir sohbet ortamı vardı gene Hacı abimizle beraber. Hacı abimiz sohbet yapıyordu. Sohbet bitmeden birkaç kişi kalkmak istediler. Böyle kalktılar ayağa. Hacı abi dedi oturun ya, nereye gidiyorsunuz? Bak bu gece Kadir Gecesi. Daha dua yapacağız dedi. Ben de böylece uyanmışım yani. Çarşamba gecesiydi. Allah Allah. Öyle işte. Rabbim kabul eder inşallah.
Amin. Salıyı çarşambaya bağlayan gece değil mi?
Evet.
Evet. Allah kabul etsin inşallah. Allah razı olsun. Var mı başka bir şey?
Hı.
Allah razı olsun. Allah kabul eylesin inşallah. Kardeşlerim evlere gidemeyeceğiz. Ee, Cumali sen neyle geldin şeye? Buraya çocuk getirdim arabayı.
Biz getiriyoruz abi.
He?
Biz getiriyoruz abi.
He, tamam. Şey e, tekrar bırakırsınız, tamam.
İnşallah abi.
Hüseyin'i de şeyler alacak.
E, götüreceksiniz. Tamam, eve girer, şöyle kısa bir tevhid okur, gidersiniz. E, fazla oyalamadan. Evlere gidemeyeceğiz. Cumartesi günü Allah nasip ederse saat on birde canlı yayın yapacağız. Yani katılırsınız. Hem de duayı da o zaman yapacağız inşallah. Evet, var mı soracağınız bir şey var mı? Allah hepinizden razı olsun. Allah girmeyenlere girmeye nasip eylesin. Girenlere tekrar girmeye nasip eylesin. Allah'ın bu güzel günlere tekrar kavuşmayı, tekrar eda etmeyi, pandemi dışında, virüs olmadan, camilerde, halkalar halinde Allah'ı zikretmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'ın aşkınızı, muhabbetinizi daim eylesin. Allah'ın rızasına uygun eylesin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, Resulullah Efendimizin şefaatlerine mazhar olabilmemiz, Üstadımızın himmetlerinden istifade edebilmemiz, bu kardeşlerimizin itikaflarının kabul ve makbul olabilmesi, bizlerin de böyle itikaflara girebilmemiz için, yerleri ve gökleri kusursuz olarak yaratan yüceler yücesi Rabbimizin rızayı şerifi için El Fatiha. Amin. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum inşallah. Ee, Hoca Efendi de söyledi. Bu da bir tedbirdir. Uzaktan telefonla bayramlaşın. Ee, akrabalar e, arasında gidip gelme hiç olmazsa pazartesinden itibaren normalleşmeye biz de katkı vermiş olalım inşallah. İleride Allah ömür verirse çok bayramlaşacak günlerimiz olacak. Allah hepsinden, hep, hepsinden, hepinizden razı olsun. Şöyle bir selavat getireceğiz. Bayramlaşacağız. Ee, şey bırakanlar itikafa, onlar alsınlar alacaklarını. Diğerleri kalsın, sonra biz e, onu yerleştiririz. Bir de şu şeye e, sen ayarla. E, tamam. Peki. Kalkın siz de. Allah Ya Rabbi güzeller güzeli Peygamber Efendimizin şefaatlerine bizlere mazhar et. Yarın yevmi kıyamette onun livayı ham sancı altına girmeyi nasip et. Bu kardeşlerimizi selavatla içeri, bir selavatla dışarıya çıkardık. Ya Rabbi Peygamber Efendimizin sünneti Resulullah'a saat sıdk ile hizmet etmeler nasip et. Sünneti Resulullah'a harfiyen uymalarını ve uymamızı nasip et. Peygamber Efendimizin şefaatlerini onların ve bizlerin bütün ümmeti Muhammed'in üzerine daim et. Ya Rabbi Kudüs'teki kardeşlerimize, Filistinli kardeşlerimize yardım et. Şu bayram sabahında onlar için dua ediyoruz. Küffarın elinden onları sağ salim kurtar ya Rabbi. Ya Rabbi onları kurtaracak bir komutan nasip et. Ya Rabbi Selahaddin Eyyubileri bekliyoruz. Ne olursun bizleri onlara kavuştur ya Rabbi. Selahaddin Eyyubileri bulmayı, çıkarmayı nasip et. En, en kısa zamanda zulmün durmasını nasip et. Onlara Fettah ismi şerifinle fetihler nasip et. Fettah ismi şerifinle fetihler nasip et. Fettah ismi şerifine sığınıyoruz, fetihler nasip et. Ya Rabbi Beni İsrail ve Yahudisine de Kahhar ismi şerifinle kahrı perişan et. Sen yüceler yücesi onları zelil eyle. Perakende eyle. Kendi planları kendi başlarına makus eyle. Kendi eşlikleri kuyulara düşmeleri nasip et. Amin. Ya mu'in ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allah rızası için. El Fatiha. Allah razı olsun. Ayaklarınıza sağlık. Geldiğiniz için. Hakkınızı helal edin. Siz de hakkınızı helal edin. Bak on bir gece orada. Evet. Ay güzel Allah'ım. Peki şey Cemal'i buyur. Şey hadi al.